Serpensortia Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir Texturepack tanıtım videosuyla da beraberiz. Bugünkü Texture Pack'imin adı Sullivan P V P arkadaşlar. Video yine kasıyor olabilir. Bu sefer tam ekranda değilim, eski video gibi. Gördüğünüz gibi kılıçlar şöyle bir, bir de bunları elimde göstereyim. Bu Diamond Sword, bunu pek beğenmemiştim. Bunu en kısa zamanda editleyeceğim. Bir Texture Pack'ten aldığım bir kılıçla değiştireceğim. Bu gördüğünüz gibi aynı sword. Ee, bu Stone Sword. Diğer kılıçlar güzel. Diamond'ı pek sevmedim. Bunları editlemeyi düşünmüyorum. Editlediğim e, Texture Pack'in videosunu da çekeceğim. Şöyle bunları atalım. Gördüğünüz gibi bu Diamond zırh. Diamondlar kırmızı görünüyor. Hani gördüğünüz gibi. Şimdi Diamond cevheri falan. Şöyle. Kırmızı redstone gibi görünüyor. Bir kötü yanı bu. Ama şu zırhlar falan hoş görünüyor. Şimdi hemen üstüme giyip <laughs> üstüme giyip şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel görünüyor bayağı. Ee, şimdi şu Ender Pearl, şu yay, şu ok, yay ok güzel. Ee, oltayı pek beğenmedim. F N S falan iyi. Şimdi hemen bunları şey yapayım. Dur, yay, F N S. Gördüğünüz gibi Diamond, bütün her şey kırmızı. Bu da olta. Şimdi yayımız böyle. Gördüğünüz gibi yine böyle yeşil, sarı, kırmızı oluyor. Partikülleri böyle yıldız çıkıyor, kırmızı kırmızı. F N S böyle, e, mavi. Bunların şeylerini göstereyim bir saniye. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şöyle. Ops. Heh. Okey. Olta da böyle. Normal default'un oltasına biraz benziyor ama daha az pikselli. Yani benzemiyor ya aslında. Default pek oynamadığım için cahil cahil konuşuyor olabilirim. Şu oltanın şeysi gördüğünüz gibi, adını bilmiyorum. Şimdi şu Ender Pearl ve Gapple'lara geçeyim. Ee, Ender Pearl neredeydi? Buradaydı. Şu Ender Pearl. Bunlar Gapple'lar. Şu elimdeki Ender Pearl. Şöyle. Bu Golden Apple. Bu güzel bayağı. Bu da H D Golden Apple. Ee, bunları sevdim bayağı. Şunlar da yemekler. Bu altın elma diyordum. Elma falan filan. Bu arada hafif bir hırlama sesi falan gelirse kedimden geliyordur yine, lanet olası kedi bir gitmedi gitti bütün videolarımda yanımda. Ee, bir saniye. Şöyle elma, şu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı. Başka ne vardı ya? Ups, balığı unutmuşuz. Yok. Şu elma, bu mushroom stew, bu e, Domuz pirzolası, bu tavuk, bu pumpkin pie, bu patates, haşlanmış patates, bu kek yani pasta. Şu elimdeki biftek, biftek bayağı güzel böyle pikselleri azaltılmış. Şu da balık. Şöyle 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 şöyle. Ya şu kurabiyeyi de göstereyim. Şöyle. Diğerlerini boş verin. Şu gördüğünüz gibi chest. Ee, bu şey lanet olası kedi. Yürü git. Git şuradan. Ya iyi ya dur. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Hem. Ee, şu crafting table, bu fırın. Aa, bir saniye. Ee, potionları göstermeyi unutmuşum. Ya kedi bir çekil ekrandan ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, cidden. Kedim bazen başa bela olabiliyor ama kendisi iyidir. Severim kendisini. Saçmalama varsa. Şimdi bu ne? Zehir. Zehirin şeysi böyle. Dur. Kapatmışım ya. Fail verdim yemin ederim. Heh, böyle. Bu çeviklik, bu rejenerasyon. Bu sağlık değil. Sağlık evet. <laughs> Bu güç, bu da yavaşlık galiba. Yavaşlık mı la bu? Ha, yavaşlatma. Tamam yürü git şimdi. Hı hı hı. Şu su böyle partiküller çıkıyor suya atlayınca. Böyle balonlar. Heh. Şu lav böyle lava atlayınca mavi oluyor. Güzel. Ee, sanırım işte anlatacaklarım bu kadar. Şu camlar, camları pek sevmedim. Böyle çok pikselli. Ee, şöyle işte camları göstereyim. Ee, her neyse gösterecek başka bir şey kalmadı herhalde. Diğer blokları da hemen göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Yine şöyle bir gösterme yapayım size. Çok merak ettiğiniz varsa videonun ortasında durdurup şey yapabilirsiniz. Şu çubuk böyle acayip bir şey, saçma sapan blaze çubuğu, bunun sarısı. Ee, neyse bak görün, e, diamond işte kırmızı böyle elinize böyle bir şey gelirse redstone falan sanmıyorum. Zaten redstone ele böyle gelmez. Hayır. Şöyle işte redstone. Hmm, dur şöyle kızıltaş falan filan filan. Ha dur, kapıları da göstereyim hemen. Ha, gerçi buraya kapı koyulmuyor. Şu tahta kapı böyle. Şurada demir kapı böyle. Neyse anlatacak başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, bir texture pack videosu tanıtımıyla, bir texture pack tanıtım videosuyla daha beraberdik. Ee, yine lanet olası kedim başımda saçma sapan fail'lar verdim. Kendinize iyi bakın. Bu texture pack bu kadar da alt, altta linkini vereceğim. Ee, bu arada texture pack'in adı Sullivan P V P. Ee, işte anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.